Evet, yine ne yapıyoruz yine? Akıllı kareleri çözüyoruz.
Bir nüshası öğrencilerde, diğeri kara tahtada. Bulmacaya benzeyen bu tablo aslında sayılarla köşe kapmacanın oynandığı akıllı kareler tablosu. Akıl gerektiren, aklı konuşturan kareler bütünü. Akıllı Kareler 15 yıllık matematik öğretmeni Hasan Karakaya'nın geliştirdiği bir öğrenme, öğretme yöntemi. Amaç zor ve karmaşık matematik dersini eğlenceli kılmak. Hasan öğretmen soruyor, öğrenciler bulmaca çözer gibi doğru yanıtı arıyor.
Hocam hepsini toplarız sayıdakilerini.
Yani 15'i, 5'i, 21'i, 9'u toplarız.
İlk bakışta sayı bulmaca ve sudokunu anımsatan akıllı kareler metoduyla matematik dersi artık daha eğlenceli. Öğrenciler bir yandan eğleniyor, diğer yandan da tam anlamıyla beyin fırtınası estiriyor. Akıllı karelerdeki boşluğu doldurabilmek için öğrenci aynı anda iki işlemi birden yapıyor.
Tabloyu çocuklara dağıttığımız zaman tablonun içinde sayıları bulunması isteniyor. Esas olan doğru kare, doğru rakamı yerleştirmek. Fakat bu doğru kareye doğru rakamı yerleştirmek için önce bir beynini yorman lazım, düşünmen lazım, beyin fırtınası yapman lazım, toplama yapman lazım, çıkarma yapman lazım. Bu uymadı, siliyorsun, bir daha yazıyorsun, bu uydu, iki fazla oldu, iki eksiğini bulayım diyerekten öğrenci müthiş bir beyin fırtınası içinde buluyor kendini. Ve bu da öğrencilerin, örneğin benim öğrencilerim artık zihninde toplama çıkarma işlemlerini çok rahatlıkla yapabiliyorlar.
Hasan Karakaya'nın yıllardır üzerinde çalıştığı akıllı kareler yöntemi gerçekten de işe yaramış. Daha 1-2 yıl öncesine kadar öğrencilerin uzak durdukları matematik şimdi bilgisayardan sonra en sevilen ders.
Öğretmenim bitti.
Bilmece gibi ipuçları vererek sonuçları buluyoruz. Bu yüzden matematiği daha çok seviyorum.
Hasan hocamız bizim hocamız olmadan matematiğim birazcık zayıftı. Hasan hocamız öğretmenimiz olduktan sonra matematiğim hocam yükseldi. 2 iken 4 oldu.
Matematikte Türkiye ortalaması düşük. Hele Doğu ve Güneydoğu'daki başarı oranı bu ortalamanın da gerisinde. Ama Adıyaman'daki Osman Gazi İlköğretim Okulu 6. sınıf öğrencileri sayılarla oynuyor, dans ediyor. Onlar geleceklerine akıllı karelerle yön veriyor.